Yaşasın devrim ve sosyalizm! Her şey emeğin olacak!
Denize özgür Filistin!
Nehirden denize özgür Filistin! Nehirden denize özgür Filistin!
Yaşasın halkların kardeşliği! Yaşasın halkların kardeşliği!
Merhaba değerli yoldaşlar. Merhaba Bereket Kar'ın ailesi. Merhaba burada Bereket'i sonsuzluğa uğurlarken onu yalnız bırakmayan yol arkadaşları. Bereket yoldaşımız bizim için gerçekten çok ama çok kelimelerle tarif edilmeyecek kadar büyük bir kayıp. Bereket yoldaşımız için biraz önce yapılan konuşmalar, mesajlar, dün Ankara'daki yoldaşlarıyla yaptığımız uğurlamada ve törende gelen mesajlar, Bereket yoldaşımızı en iyi şekilde anlatıyor. Arkadaşları, mücadele arkadaşları, sadece Türkiye'de değil, Orta Doğu'nun, Afrika'nın dört bir yanından gelen mesajlar, onun asıl kişiliğini ve mücadelesini en iyi şekilde o mesajlarda görebiliyoruz. Bereket yoldaşımız 70'lerde mücadeleye katılmış, 80 darbesiyle birlikte sürgünde Orta Doğu halklarıyla mecbur kaldığı için, sürgüne gitmek zorunda kaldığı için tanışmış.
Kısa konuşacağım. Umarım yapabilirim. Babam bu topraklarda, bu köyde düşük gelirli, 10 çocuğun tek odada büyüdüğü, sıradan bir ailenin sıradan bir mensubu olarak dünyaya geldi. Onu maalesef çok uzun sürmeyen yaşam serüveninin ardından bugün hiç de sıradan olmayan müstesna bir kişilik olarak uğurluyor olmamızın sebepleri var. Dün Ankara'da, bugün burada birçok yoldaşı bu sebepleri anlattı. Filistin'den, Lübnan'dan, Ürdün'den, Mısır'dan, Tunus'tan, Bugün Suriye'de güvercin tedirginliği ile yaşamakta olan insanlardan, saymakta zorlanacağım birçok ülkeden, o ülkelerin vatandaşlarından sayısız başsağlığı mesajı aldık. Babamı bu küçücük köyün ötesine taşıyan, onu sahip olduğu siyasi kimliklerin çok daha ötesinde evrensel bir insan konumuna taşıyan temel sebep bu dağların ardına duyduğu merak ve başka bir dünyanın mümkün olabileceğine dair inançtı. Onun devrimcilik anlayışı asla bir siyasi ritüelle sınırlı değildi. Hayatın her alanına tercüme edilmiş bir yaşam pratiğiydi. O devrimci bir eş, devrimci bir baba, devrimci bir abi, devrimci bir dost, devrimci bir öğretmen, binlerce insanın gönlünün derinliklerinde eşsiz yere sahip devrimci bir savaşçıydı. Hiçbir zorluk, doğanın ve siyasal düzenin önüne çıkardığı hiçbir engelde teklemedi. İstediği ve inandığı gibi yaşadı. Mülksüz geldiği yaşamdan mülksüz ayrıldı. Ancak bize ömür boyu gururla taşıyacağımız bir iyi insanlık mirası bıraktı. Bugün ben biliyorum ki bu ülkenin 81 ilinde benim kalacak bir evim, sığınacak bir ailem var. Hoş geldiniz büyük ailem. Hoşça kal baba.